Oğlum ben mi hileyim? Ben hile falan değilim.
Ya yok ben hileyim amına koyayım. Yok ben hileyim.
Ya oğlum ben hile değilim. Vallahi değilim ya.
Tamam aynen.
Ya botsun sen o kadar.
Tamam tamam. Siktir git yarram, sen kaç FPS oynuyorsun?
He?
Bak kaç FPS'sin sen?
45 45.
E ben 15'tim yarram.
Ne yapayım?
E ben senin ne yapayım amına kodum?
Tam 15'e çekiyorum.
Hile amına koyayım.
Gel lan 15'e çekiyorum. Gel 15.
Ya siktir git kardeşim, hem kask yelek alıyor karı gibi ya.
Abla.
Siktir git amına koyayım ya.
Kask yelek alıyordu. Bir kere aldım, onu da sana bıraktım. Kendin aldın, ondan sonra öldün.
Lan siktir git, ne bir keresi, ben sana kaç defa vuruyorum ölmüyorsun amına koyayım. Hatta orada da aldın.
Orada aldım sonra bıraktım, sen aldın. İbnelik yapma.
Ay başka başka bir daha aldın. Başka bir daha aldın.
Almadım almadım. Almadım ya.
Ya bırak ya amına koyayım ya.
Ya botsun oğlum.
Yürü git amına.
Botsun ya.
Ya siktir git yarram, hem emülatörden oynuyor hem 45 FPS.
Kes lan bot.
Sik kılına bak amına koyayım.
<laughs> Bot.
Ben 15 FPS'im yarram.
Ne yapayım? <laughs>
Ya siktir git, hileyle oynuyor orospu çocuğu.
<laughs>
Ya ne hilesi ya. Oğlum bak YouTube bekle bekle bekle.
Ya siktir git.
Başka vs at başka vs attıklarım da var.
Bekle bekle bekle.
Al şu kanala git.
Aynen aynen onu.
Al şu kanala git.
Dur.
Tamam mı?
Oyun bug'da kaldı amına.
Git izle kardeşim. Kenzi ile attığım VS'ler var. İzle. Hadi kudur bir.
Bana ne amına.
Boş yapma o zaman kardeşim.
Ya siktir git. Ya hile amına kodumun topu ya.
Ya ne hilesi be yarrak. Strong 2 dakika çıkıp izlesene videoları kanka. Bir kere izle. Kenzi ile olduğu videoyu izle bir kere. Kaça kaç yenilmiş çocuk. Ben hile miyim? Değilim.
Çağatay bir kere istediğin bir silahla yap kanka.
Kanka istediğiyle gelsin.
Ya hayır kardeşim hile amına.
Bak bak bekle bir saniye. Sen M416 oyna, ben MK47 Mutant oynayayım, tamam mı?
Ya kardeşim hile amına koyayım ya.
Oğlum tamam bak M24 oynayayım, sen M416 oyna.
Ya bırak amına koyayım ya.
Ya oğlum tamam ne geleyim oğlum söyle, dur bekle silahlarıma bakacağım. Bir saniye.
Tabanca.
Ha, tabanca da yener tabi oğlum. Bir saniye. Bu olmaz. Sıkar gel lan.
Ya hilesi kardeşim hile ya.
Ya oğlum hile değilim ya.
Sigara olsa ne olur amına.
Hile değilim, anlayın artık şunu ya.
Ya nasıl değilsin amına kodum, tek atıyorsun tek tek.
Ya oğlum HS'leri yiyince iyi tabi. Allah Allah.
Ya siktir git ya amına kodum ya.
Konuşturacak şimdi beni ya.
Amına kodum karı gibi oyun oynuyor zaten.
Ne karısı ya. Siktir oradan. Amına koydum ganeresi.
Ya
<clears throat>
Siktir git.
E gel oğlum.
Aman
Ya
<laughs>
kundakladı.
yiyorsa gel.
Ya bırak. Ya gel amına koduğuma bak ya. Hileyi kapat oğlum herkese.
Gel hadi. Bak hile varsa adam baban ölsün bak.
15 FPS'e çek. 15'e çek 15'e.
15 FPS. 15 FPS'e mi çekeyim? Tamam çekiyorum bekle.
Evet.
Çektim.
Çek amına koy.
Çek
Ya ben
Çektim tamam.
çek çekmiyor orospu çocuk.
sana nereden inanayım amına koyayım? Ben sana nereden inanayım?
Bak bekle bir saniye. Çektim al. Dur bir saniye.
Ya ben nasıl inanayım sana? Çektim diyor amına, sanki görüyorum.
15 dur bekle. 15 FPS hangisi? Orta mı düşük mü?
15 ya en küçüğü işte. En soldaki.
Tamam düşüğe çektim. Bu ne be yarrak, gözüm bozuldu.
İyi, tamam hadi gel. Gel hadi gel.
Geliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ganereler doymuyor yine be.